Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Rick and Morty'nin 7. sezonunda haftalık olarak inceleme videoları hazırlıyordum. Ama bu sezon her bölüme ayrı bir video yapmak yerine hakkında konuşmak isteyeceğim birkaç bölüm birikene kadar beklemeye karar verdim. Normalde 3. bölümün ardından bu sezonun ilk videosunu yayınlamaya karar vermiştim. Ama yetiştiremeyince ilk 4 bölüm için bir video yapmaya karar verdim. Bugün detaylara, göndermelere ve referanslara aşırı fazla girmeden hem ilk 4 bölümden kısa kısa bahsedeceğim hem de videonun sonunda sezonun ilk yarısı ile ilgili düşüncelerimi paylaşacağım. Belki sezon bitince de her bölüm hakkında çok daha fazla detay verdiğim ayrı bir video yaparım. Bu video için hepinize iyi seyirler. Rick and Morty'nin 8. sezonu bence çok iyi bir bölümle başladı. Önceki sezonun ilk bölümü Morty ve diğer karakterlerin çok az yer aldığı ortalama bir bölümken bu sezon çok iyi bir hikayeyle bizi seriye tekrardan bağladı. Hem ilgi çekici bir ana hikaye hem de Rick, Morty, Summer ve Beth'in kendi yan hikayeleriyle bence çok iyiydi. Bu bölümün başında Rick şarj aletini alıp durdukları için Summer ve Morty'yi bir simülasyonun içine hapsetmişti. İçinde bulundukları bu ortamda şarj aletleri neredeyse kutsal sayılabilecek varlıklarken Usama Bin Charging isimli bir terörist de şarj aletlerini kestiği için hükümet tarafından aranıyordu. Şarjistan isimli bu Matrix'te onlarca yıl geçiren Morty ve Summer'ın geri döndüklerinde farklı kişiliklere sahip olması bence çok iyi işlenmişti. Summer ve Beth bizim ikili hikayelerini çok da fazla görmediğimiz karakterler. Summer'ın büyüdükçe ve olgunlaştıkça annesine daha benzer birisine dönüşüp orta yaş krizine girmesi ve okuldaki arkadaşlarıyla kuşak çatışması yaşaması çok iyiydi. Bu videoyu izleyen herkesin şu anda geçmişteki okuluma dönsem bunu dert etmezdim, bu olaydan dolayı kavga etmezdim ya da bu şekilde düşünmezdim dediği olmuştur. Summer'ın başka bir simülasyonda üst düzey bir yönetici olduktan sonra lisedeki arkadaşlarıyla problem yaşaması çok normal olan ve gerçekten iyi işlenen bir şeydi. Morty'yi ise bu bölümde geçmişteki travmalarını pek atlatamamış bir karakter olarak izledik. Başta Rick'le tekrar samimiyet kurduğunu zannettiğimiz Morty, bölümün ilerleyen dakikalarında Rick'i ayrı bir Matrix'in içine hapsedip intikam yolculuğuna çıktı. Morty ile Summer'ın neredeyse 20 yıl geçirdiği Matrix'ten Rick'in birkaç dakika içinde kurtulması da bence çok güzeldi. Summer'ın Matrix'in içinde Morty'yi bir silah olarak kullandığını itiraf ettiği sahnede çok iyi bir ters köşeydi bence.
Summer, lityum kaynaklarını ele geçirmek için Usama Bin Charging isimli bir terörist yaratmış. Morty'nin ölümsüzlüğünü ve yanındaki arkadaşlarının ölümlülüğünü kullanarak Morty'yi Usama Bin Charging'den intikam alması için gittikçe güdüleyerek de amacına ulaşmış. Bölümün başında Summer mühendis olduğu için, Morty de simülasyonun içinde birçok dost edinip bunları kaybettiği için hafızasını sildirmeye gönüllü olmamıştı. Finalde bu şekilde yaşayamayacakları kesinleşince gönüllü olarak hafızalarını sıfırlamaları hem duygusal hem de üzücüydü. Son sahnede bence bölümdeki simülasyon öncesi ve sonrası çatışmasını çok çok iyi özetleyen bir sahneydi. Summer hafızası silinmeden önce kendisine bir not bırakmıştı. Ama hafızası silindikten sonra tekrar liseli bir ergene dönüşen Summer bu notu dinlemeye tenezzül bile etmedi. Yine benzer bir şekilde Morty hafızası sıfırlanmadan önce kendisine bir dövme yaptırmıştı. Hafızası silinince bu dövmeden nefret etmesi de çok güzel oldu. Yani aslında bir şeyi sevme nedenimizin bizim ona yüklediğimiz anlam olduğunu mükemmel bir şekilde gösterdi bölüm. Yazılardan sonraki sahne hakkında konuşacağım pek bir şey yok. Bölümün geri kalanı göz önüne alındığında daha iyi bir sahne yazılabilirdi. Ona göre birazcık sönük kaldı bence. Her şeye rağmen tam benim sevdiğim Rick and Morty tarzında olduğu için bölüme direkt 5 puan veriyorum ve geçiyorum ikinci bölüme. İkinci bölüm benim bu sezon hakkında en az konuşacağım bölümlerden birisi muhtemelen. Kötü bir bölüm olduğunu düşünmüyorum ama hem gereksizdi hem de yanlış bir yerdeydi. Uzun süre yeni sezon bekledikten sonra ilk bölümle insanları iyice gaza getirmişken 2'de de bu etkiyi sürdürebilecek bir bölüm seçmelilerdi bence. Rick ve Uzay Beth'inin hayatta kalma mücadelesini anlatan bu bölüm film klişeleriyle dalga geçmek için yapılmış ve birkaç farklı aksiyon filminin parodisi gibi olan bir bölümdü. Beth'in üzerinde çalıştığı bir suikasti tamamlayamayıp Rick'ten yardım istemesiyle başlayan bölümde ikilimiz hem cinayet çözmeye hem kendilerini müttefik bulmaya hem de rakiplerine taraf değiştirmeye çalıştı. Rick ve Beth'in aşırı yaratıcı işkence yöntemini ve diğer ırklar tarafından Beth'in nepo bebek olarak görülmesini izlemek eğlenceliydi. Bölümün en komik kısmı kesinlikle Cisco karakteri ve bu karaktere verilen önemdi. Özellikle bu rastgele insana olan güvenine ulaşmak için birisinin ne yapması gerekiyor repliğinde ben çok güldüm. Burada karaktere muhtemelen kasıtlı olarak Cisco ismini verip The Flash dizisiyle de birazcık dalga geçtiklerini düşünüyorum. Çünkü The Flash dizisinde de ana karakterimiz Barry'yi sürekli içinde bulunduğu zor durumlardan kurtaran ve her soruna yetişen karakterin adı Cisco'ydu. Bunun bir rastlantı olduğunu pek düşünmüyorum. Memeliler ve böcekler arasındaki ırkçılığı ve bu böceklerin hayalet kültürünü görmek de şaşırtıcıydı.
Beth enfekte olunca böceklerin sırf ailesine para bırakabilmek için ilaçları kendi üzerinde denetmesi, hatta denek böceklerden birisinin ölmeyince üzülmesi iyi işlenmişti. Rick'in kızına değer verip ilacı önce kendi üzerinde denemesini izlemek beni birazcık şaşırttı açıkçası. Rick'in önce kendini bilerek enfekte yapması, sonrasında iyileşince ilacı Beth üzerinde kullanması benim Rick'ten pek de beklemediğim bir hareketti. Son dövüş sahnesinde kuş insan ve onun kuş kızı da bizimkilere yardıma gelince onları da görmüş olduk. Özellikle kuş kızın biraz manyak bir karakter olması muhtemelen önümüzdeki bölümlerde onu tekrar görmemizi sağlayacaktır. Son sahnede karakterlerimiz böcekleri Attack on Titan'daki gibi keserken asıl kötü karakter de kendi salaklığı yüzünden kendi ölümüne sebep oldu. Bölüm de bu şekilde sona erdi. Yazılardan sonra Cisco'yu görmek müthiş bir detaydı. Cisco'yu bir kere bile görmeden bölüm bitseydi gözüm açık giderdi. İkinci bölüme genel olarak bir puan verecek olursam da 2,5'tan 3 diyebilirim. Üçüncü bölüm benim yayınlanacağı günü hevesle beklediğim bir bölümdü. Çünkü Citadel'de geçeceğini önceden öğrenmiştik. Yayınlanınca ise beni çok şaşırttı. Çünkü bu seferki Citadel bölümü önceki sezonlardan çok daha farklıydı. Biz normalde bizim Rick ve Morty'mizin yolunun Citadel'e düşmesini ve ana karakterlerimizin oradaki maceralarını izlerken bu sefer oradaki klonların hayatını izledik. Hatta orijinal Rick ve Morty'yi sadece bölümün ilk sahnesinde ve son sahnesinde gördük. Bu bence iyi bir fikirdi ama daha iyi işlenebilirdi. Bölümün ismi olan The Rick, The Mort, The Ugly direkt olarak iyi kötü çirkine bir göndermeydi. Bölümün geri kalanı da Cowboy filmleriyle Rick and Morty evrenini birleştiren bir parodi gibiydi. Bu bölüm sezonun farklı bir yerinde olsa muhtemelen diğer kişilerin ilgisini daha çok çekebilirdi. Ama ilk bölüm Summer ve Morty, ikinci bölümde Rick ve Beth izlemişken ben bu sefer ikili bir Rick and Morty macerası bekliyordum. Bunun yerine çiftçi Rick ve iki tane Morty klonunun intikam yolculuğunu izledik. Citadel önceki sezonlarda defalarca gördüğümüz bir yerdi ve farklı evrenlerden milyonlarca Rick ve Morty versiyonunun yaşadığı bir şehirdi. Bu yerin bir önemli özelliği de Rick'lerin yanında gezmesi için sürekli Morty klonlarının üretildiği bir yer olmasıydı. Yani bir nevi Rick'ler bu gezegendeki üstün ırktı. Tabii ki Evil Morty ortalığı karıştırana kadar. Bölümde Evil Morty olmadığı için buraya bu bölüm pek girmeyeceğim. Bölüme geri dönecek olursam, çiftçi Rick'in huzurlu hayatı Morty klonlarını kaçırıp onlar üzerine deney yapan bir grup Rick tarafından bozuluyor. Klon Morty'lerin kaçırıldığı yerde üst düzey yerlerde Rick'ler olurken Morty'nin hizmetçi olması üstün grup olayını da iyi yansıtan bir detaydı. Araya bunu da ekleyeyim. Hem yaralanan hem de çiftliğini kaybeden Rick, bir intikam yolculuğuna çıkarken kaçırılmamak için saklanan Arcade Morty'leri de kendi dostlarını kurtarmak için ona yardım etti. Her ne kadar ben bir şekilde her şeyin arkasından Evil Morty'nin çıkmasını beklesem de Çiftçi Rick'in aşırı cool sahneleri ve Morty'lerin de dahil olduğu harika bir dövüş sekansı benim beklentilerimin çoğunu karşıladı. Bölümün ters köşesi bu dövüş sekansından sonra karşımıza çıktı. Bizim Çiftçi Rick aslında geçmişte Morty'leri klonlamayla görevli olan Morty Çoğaltma Bakanı'ymış. Yani aslında gezegenin şu anda içinde bulunduğu durumun en büyük sorumlularından birisiymiş. Geçmişteki kimliğinden rahatsız olduğu için kendi bilgi ve becerisini kullanan Çiftçi Rick, devasa bir Morty klonu üreterek bu bölümde intikamını aldı. Klonlanma sebepleri Rick'lere hizmet etmek olan Morty'ler ise kurtulmayı başarmış olsalar da kendilerini bir boşlukta hissettiler. Bölümün sonunda da bizim Arcade Morty'mizin Özgür Morty hareketiyle bu Morty'ler kendi istediklerini yapmaya karar verdiler. Morty ise hayatını kaybeden çiftçi Rick'in çiftliğinde kendi hayatını kurdu. Bölümün başında stres çarkını tam olarak olayın olduğu çiftliğe düşüren asıl Rick ve Morty'mizi son sahnede tekrar gördük. Ve bölüm boyunca yaşanan kaos ikilimizin umrunda bile olmadı. Bu da aslında bu evrende bizim iki karakterimizin haricinde yüzlerce karakter olduğunu çok güzel gösterdi. Biz karakterlerin yolunun her bölümde farklı bir yere düşmesini ve karakterlerimizin orada yaşadıkları bir macerayı izlerken o yerde çok büyük değişiklikler meydana gelebiliyor ve çok büyük kaoslar çıkabiliyordu. Ama biz devamında ne olduğuna tanık olmuyorduk. Rick ve Morty'nin yolunun sadece 5 dakikalığına düştüğü bu yerde bir bölüm içinde yaşanan her şeyin yaşandığını görmek bence çok iyiydi. Az önce belirttiğim gibi yerinin yanlış olması dışında izlemesi zevkli olan bir bölümdü. O yüzden 4 puan veriyorum ve geçiyorum bu videoda konuşacağım son bölüme. 4. bölüm Rick and Morty'nin dini bir mizah içeren ama bunu çok tuhaf bir hikaye ile yapan bölümlerinden birisiydi. Jerry'nin Paskalya Bayramı'nı kutlamak için ne kadar hevesli olduğunu gösterdiği bu bölümde aile üyeleri bırakın kutlamayı, Paskalya Bayramı'nın gününü bile bilmiyorlardı. Jerry'nin bu kadar hevesli olmasının da hiçbir dini sebebi yoktu aslında. Hatta böyle bir bayramın neden var olduğunu bile bilmiyordu. Sadece ailecek yapılan bir geleneğin sürdürülmesini ve ailesiyle vakit geçirmeyi istiyordu. Burada Paskalya hakkında çok ufak birkaç bilgi vereceğim çünkü hikayenin devamı için önemli bir iki detay var. Hristiyanlık geleneğine göre Paskalya Bayramı, Hz. İsa'nın çarmıha gerildikten sonra dirilmesi sebebiyle kutlanan bir bayram. Tavşanlar da hem doğurganlığı hem de yeni bir yaşamın sembolü olduğu için bu bayramın en önemli figürü. Yine Hristiyanlığa göre de Paskalya tavşanının yumurtlaması İsa'nın mezardan çıkışını sembolize ettiği için yumurta da bu bayramın çok önemli bir öğesi.
Şimdi diziye dönecek olursam birazdan daha mantıklı gelecek. Ailesinden beklediği ilgiyi alamayan Jerry tek başına Paskalya kutlamak için bir yolculuğa çıkıyor ve bu yolculukta kazayla Paskalya tavşanını öldürüyor. Jerry'nin bir dönüşüm yaşadığını gören Rick ve Morty de uzayın derinliklerindeki Hristiyan kabileleri ziyaret edip Paskalya tavşanı ile ilgili hikayeyi öğreniyorlar. Buna göre de eğer bir kişi Paskalya tavşanını öldürürse o kişi yeni Paskalya tavşanı oluyor ve bütün gezegenin çiftleşmesine sebep olarak gezegeni aşırı nüfuslandırarak yok ediyor. Paskalya tavşanını öldürüp yeni Paskalya tavşanı olan Jerry herkese etkisi altına alıp toplumu çökertirken Rick ve Morty de bunu durdurmak için Andromeda'ya gidiyor. Burada Paskalya geleneğini tamamen yok etmek isteyen bir grupla karşılaşan ikilimiz, buradaki insanların Paskalya tavşanını öldürmek için geçmişte Hazreti İsa'yı dünyaya yolladığını ama insanlar onu çarmıha gelince bu planın başarısız olduğunu öğreniyorlar. Nihayetinde Andromeda'daki dev Paskalya yumurtasını alıp Jerry'yi kurtarmak için dünyaya dönen karakterlerimiz sırasıyla birbirlerini öldürerek Paskalya tavşanına dönüşüyorlar. Hikayenin sonunda da insanları Jerry'nin kontrolünden çıkaran karakterlerimiz bütün dini bayramların gereksiz olduğuna karar kılıp bir yıllık süre boyunca bütün dini bayram geleneklerini yok ediyorlar ve bölüm sona eriyor. Burada benim hoşuma giden detay şu, bayramın ne bayramı olduğu ya da neden kutlandığı Jerry'nin umrunda bile değildi. Tek istediği ailecek vakit geçirmekti. Karakterlerimiz bölümün sonunda bunu bayram geleneklerini tamamen yok ederken yaptı ve birlikte vakit geçirdiler. Bu bölümle ilgili en sevdiğim şey ise uzaydaki Hristiyan kabilelerinin kullandığı silahın da bir haç şeklinde olmasıydı. Bence çok güzel bir detaydı. Ben bu bölümün hikayesinin arkasında yatan kültürle ilgili de az çok bir bilgi edinince bu bölümün aslında gerçekten iyi bir bölüm olduğunu düşündüm. O yüzden 3.5'tan 4 puan vererek 3. bölümle benzer bir şekilde puanlıyorum. Şu ana kadar yayınlanmış bütün bölümleri konuşmayı bitirdik ama genel olarak fikirlerimden bahsedip ufak bir eleştiride de bulunmak istiyorum. Rick and Morty'nin 8. sezonu benim şu anlık aşırı hayran kalmadığım bir sezon oldu. Geçen sene ilk bölümü hariç 7. sezonu izlerken bölümleri çok daha hevesle beklediğimi hatırlıyorum. İlk 3 bölümde Rick ve Morty'nin tam olarak bir maceraya çıktığını hiç görmedik. Evet, ilk bölüm ve 3. bölüm bana hitap eden bölümlerdi. Ama genel kitleye hitap edecek ya da benim de aşırı aşırı sevdiğim bölümler değildi. İlerleyen bölümlerin Rick and Morty'nin alışık olduğumuz tuhaf stiline daha yakın olmasını istiyorum.
Eğer öyle olursa bu sadece bölümlerin yanlış bir sırayla yayınlandığını gösterir. Eğer önümüzdeki bölümler de bu şekilde devam ederse ben 8. sezonun genel sıralamada o kadar da üstlerde yer alacak bir sezon olacağını düşünmüyorum. Ben hala haftanın bir günü Rick and Morty'yi izlemekten keyif alıyorum. Ama %100 olarak işte Rick and Morty dediğim bir bölüm henüz olmadı. Sadece ilk bölüm buna birazcık yaklaştı benim için. Umarım ilerleyen bölümler izlemek için de videosunu yapmak için de daha çok hevesleneceğim bölümler olur. Sizler bu konuda neler düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.